Evet, Bitlis Gürpınar Budaklı köyü sınırları içerisindeki kaplıca. Hiçbir tesis yok. Yer altından çıkıyor. Hayvanlar, mandalar çocuklarla birlikte aynı suda eğleniyorlar. Yazında insanlar giriyor, değil mi?
Evet.
Senin adın ne?
Yusuf.
Yusuf.
Evet.
Anlat bakalım. Eğleniyor musunuz?
Evet, çok eğleniyoruz.
Hafta sonları giriyor. Sen kaça gidiyorsun?
8.
Ha, iyi, hadi bakalım. Ortaokul. Böyle atlarla, epey at var galiba köyde.
Evet, vallahi.
Ha. Su kaç derece çocuklar, biliyor musunuz?
Hayır.
O 22 falan.
Öyle mi? 22.
Vardı.
Evet.
İsterseniz dokunun, anlarsınız.
Dokundum, dokundum. Dokundum, güzel. Evet.
İçine girelim.
İstiyorsanız girin. Ben şimdi bir şey diyemem.
Sonucu ne olur?
Sonucu üşürsün. <laughs>
Bak takla.
Dur dur, bekle. Bekle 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 bekle.